Şimdi arkadaşlar bu hazır yufkadan bir tane patatesli gözleme yapacağım. Oğlumun beslenmesine. Şöyle beslenmesine de bir tane soyduğum elmayı koyuyorum. Şöyle biraz da ceviz koyuyorum. Şimdi bir tek gözlemeyi koyacağım şu göze. Şöyle beslenmemiz hazır. Biraz ceviz koydum. Biraz meyve, elma koydum. Şöyle bir gözleme yaptım patatesli. Şimdi kapatalım. Suyumuz da hazır. Bir de yanına meyve suyu veya limonata alırım.
Hepsi benim.
Evet arkadaşlar.
Hanım nerede amca? Allah!
Şimdi şu sandalyenin haline bakalım.
Ve merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben dışarıda Alper'le oynarken arkadaşım da o.
Açın bakalım sandığı. Görelim ne var.
Sonra Yiğitcan bunu evde kırmış annem dedi.
Evladım benim diyorum ya.
Evet, Yiğitcan yaptı. Şimdi tamir edelim bence onu. Sence?
Belki ben tahmin ederim.
Hemen tamir et. Biz bu masayı takımını alalı hemen hemen 6 yıl oldu. Ve sapasağlam bile ayakları çıkıyor, geri takıyoruz. Ya bu kadar sağlam bir şey yoktur. Herhalde bunu biz... Ama önce diğerini de tak. <laughs> İşte Eymen bile tamir edebiliyor yani. O derece kolay yapımı. Değil mi Eymen?
Çocuklar Allah aşkına.
Takılsın diye üzerinde koyuyor. Üstüne oturuyorum arkadaşlar ben de.
Evet.
Ha? Çarık mı?
Hadi.
Bak şu kadının yaptığına.
Biz o zamanlar bu sandalye masasını Ikea'dan almıştık.
O nedir? O nedir?
O zamanlar fiyatı sandalye 50, masası 100'dü.
Dedemiz kayıp ayakkabısını
Ama şu an bilmiyorum ama taş gibi sağlam yani. Daha bir 10 yılda dayanır bu bence.
Çocuklar siz bizimle gelin bakalım. Yanlış ihbar ettiniz.
Yardım ister misin?
Ailelerinizle görüşeceğiz. Bak sandıkta yok.
Aferin sana ya. Tebrik ederim seni. Ben bir kontrol edeyim bunu.
Hazine de hazineymiş hani.
Gerçekten yapmışsın. Bravo sana.
Anne şuraya bir kapatır mısın oğlum? Anne dur ben yaparım.
Yine mi bir şey çıktı? Nedir? Nedir o?
Tamam yeter yeter bence oldu. Şimdi masanı da çek. Otur buraya bakayım. Ders saatimiz başlıyor.
Hazineyi
Ya o zaman yemek yapalım.
Yemek mi yapalım?
Hı?
Hep yemek yapmak olur mu?
O, sen demedin mi yemek yapalım?
Allah sözün vardı.
Ya sözüm yok ki. Hadi lütfen önce yemek yapalım sonra şey. Ödev hadi. Hadi. Hadi.
Ne yemeği yapacağız?
Tavuklu makarna.
Tavuklu makarna yapmayacağız ki bugün. Kıymalı makarna dedim ben sana.
Ha, hadi o zaman kıymalı makarna yap.
Tavuklu demedim. Tamam hadi. Ne yapıyoruz şimdi? Can uyuyor gel. Şşş, şşş. Nereye? Ne yapacaksın bize?
Eymen yapmayı biliyor musun? Yani ben yapmayı bilmiyorum sen de.
Ben mi yapayım? Hani yemek yapacaktık?
Aa kestane. Boşaltayım.
Kestane değil o, fındık.
Kestaneleri bunun içine koy.
Hayır, onları neden oraya boşaltıyorsun? Kalsın içinde.
Ya anne bunu araba yapacağım.
Yine mi?
Ya diye bulamadım. Ha? Oldu mu?
Toparla o zaman dökülenleri. Dökülenleri de topla.
Hepsini buraya dökeyim mi?
Tamam dök. Sonra geri vereceksin bana ama.
Ya niye? Arkadaşlar şimdi gördüğümüz gibi annemle tavuk şey yapacağız. Makarna. Ay. Hadi bitti.
Aç bakalım.
Tamam.
Nasıl olmuş makarna?
Oh tam çok güzel kokuyor. Tam kıvamında.
Hı. Tereyağı da ekledim. Mis gibi.
Takacağım.
Evet.
Vereceğim.
Şimdi gel kıymamızı dökelim. Cam.
Şurada da kavrulmuş kıymamız var. Yiğitcan hayır, onları elleme.
Baba, baba.
Hayır hayır, onları ellemiyorsun. Burada kavrulmuş kıymayı da üzerine döküyorum. Hayır.
Anne, sen bana.
Efendim. Bak kıymayı kokla bakayım nasıl kokuyor.
Anne. Aa, tam kıvamında çok güzel.
Görünmedi parmak. Güzel mi?
Evet.
Güzel. Yiğitcan sen de yap.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte siz de böyle tavuklu makarna yapabilirsiniz. Bunun tadı çok enfes. Bir kere biz yemiştik.
Tavuklu değil anneciğim, kıymalı. Yiğitcan ya böyle yap böyle.
Hemen de kıyma diyecek.
Bak Yiğitcan böyle baş parmağını yap.
İşte arkadaşlar
Sıcak sıcak. Kim yemek ister?
kıyma mıydı?
Kıymaydı anneciğim.
İşte arkadaşlar kıymalı makarna. Bunun tadı da çok güzel ve enfes.
Yiğitcan kokla bakayım. Kokla.
O kokusu da çok güzel.
Güzel kokuyor mu? Yiğitcan. Güzel kokuyor mu? Kokla.
Şimdi her yere yayayım şunu.
Tamam ben yayarım. Sen ne yapıyorsun?
Biz
Hadi tabaklara koyalım, ye bunları şimdi sen. Yiğitcan, sen de yiyecek misin oğlum? Sen de yiyecek misin? Bu makarnadan yiyecek misin bundan? Eymen eğilme. Eymen. Yiyecek misin?
yiyeceğim.
Ne arabasını izliyorsun sen?
Ne?
Çöp arabasını mı izliyorsun?
Evet, izliyor. Ah.
Yiğitcan güzel mi? Kokla. Sıcak. Kokla. Yiyecek misin? Al. Tamam. Hadi şimdi tabağa koyup da yiyelim güzel.
Bugün de ödev yapmaya geçtik. Bakın şimdi de bugün A yapmayı öğrendik.
Anne dedi bu.
Bakayım yaptıklarına.
Gördüğünüz gibi bunlar da küçük A, bu küçük A.
Anne dedi bu.
Demek ki küçük A'yı bilmiyorsunuz.
Anne dedi bu.
Bu küçük A.
Anne dedi bu.
Hangisi büyük ay?
Dede dede.
Bu büyük A. Küçük A.
Senin ödevin neresi bugün? Orası mı? Aferin.
Dede.
Tamam devam edebilirsin.
Anne ondan sonra bu mu?
Devam. Yok. Ya orası yok. Ha evet evet, ondan sonra orası, evet doğru.
Ya ama anne ama öğretmen dedi ki buraya salı günü yapalım.
Sadece burası. 3 tane.
Buraya salı günü yapalım.
Ne dede?
Ha.
Anne!
Yiğitcan ver. Koy buraya onları. Eymen benimle pazarlık yapma. Devam et bir önce.
Ya önce bunu o zaman bunu yapmayayım. Ha? Ha?
Tamam. Hadi önce küçük ağları bir bitir.
Hı?
Yapmayayım olmaz. Bir başlayalım. Devamı gelir.
Kim gelir o?
Çok güzel yapıyorsun.
Hadi devam et, devam et.
Tamam.
Bu kadar girme içine. Heh, karanlık oluyor, göremiyorsun sonra. Ama öğretmen ne diyor? O kadar içine düşmeyin diyor. Tamam hadi nasıl rahatsan öyle yap, tamam.
Oldu mu?
Sen ne yapıyorsun orada?
Küçük Bey.
Küçük bey.
Küçük Bey. Küçük Bey.
Hadi hadi bitir sen.
Aa bak şuraya bir hayat.
Hayır, küçük A yapıyorsun, hadi devam et.
2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Kollarınızı indirin biraz. Karın içeride, göğüs dışarıda. Efe gibi durun bakayım. Evladım böyle kurmalı robot gibi değil. Sıkmayın kendinizi.
Ah! Oh! Kollarım ağrıdı benim. Benim de.